Herkese merhabalar. Kuantum Satranç Spor Kulübü'nün düzenlemiş olduğu 12. Online Satranç Turnuvası'nın analizlerine hoş geldiniz. Satrançta her hata aslında bir öğrenme fırsatıdır. Biz de bu analizleri öğrencilerimizin hatalarından ders çıkarıp oyunda bir adım daha ileri gitmeleri için yapıyoruz. O yüzden sevgili öğrencilerimiz, lütfen videoyu dikkatle izleyin. Sadece kendi maçlarınızı değil, diğer yaptığımız analizleri de izleyerek oradaki hatalardan nasıl dersler çıkarabileceğimiz üzerinde düşünün ki oyunumuz gelişsin. Evet, hazırsanız turnuvamızın maç analizlerine başlayalım. İlk olarak Ebrar ve Ertuğrul'un maçına bakıyoruz. Ebrar beyazlarda, Ertuğrul siyahlarda. E4 C5 Sicilya savunması. Son katıldığımız turnuvada Ebrar Sicilya savunması ile ilgili bayağı bir bilgi edinmişti. Şimdi bakalım o bilgileri nasıl kullanmış. Evet, bu merkezdeki piyondan kurtulmak iyidir demiştik. C5 piyondan kurtulmak istiyoruz. Çünkü bizim hareketimizi kısıtlıyor. Ondan kurtularak rahatlıyoruz. Zaten Sicilya'nın amacı da bu. Siyahlar beyazın merkezdeki bir piyonu almak istiyor. O yüzden bu sürüşü yapıyor. İki taraf da belirli bir şekilde amaçlarına ulaştı. Evet. At F6 ile piyonumuz istekte korunması gerekiyor. Doğal bir gelişim hamlesiyle piyonu koruduk ve açmazı aldı. Siyahların buradaki amacı basit bir şekilde atı almak, kırıştan sonra da atın koruduğu piyonu bedavadan almak istiyor. Ebrar da bu taktiği görerek hemen piyonu ikinci bir taşla korumuş. Hem de gelişim hamlesi gayet güzel. Buraya kadar oldukça iyi gitmiş. Şimdi at C6 ile bir tehdit oluşturdu siyahlar. Beyazın atını istiyor ve bedavadan almak istiyor. Ebrar da değişime girmiş. Değişmeyip koruyabilirdik. Değişim yolu da var ama değiştikten sonra genellikle bu piyon sürülerek D5, yani bu piyon sürülerek D5 sürüşü engellenmeye çalışıyor. Çünkü geçerken almak gibi bir fikir var. Böyle bir düşünülebilir. Ayrıca atı da rahatsız edecek. Böyle bir durum olabilirdi. Burada tabi at böyle oynarsa çifte saldırı gibi böyle açmazdan korunmak için fili de D2'ye gelebiliriz. Evet, burada ne oynanmış? Fil oynanmış. Sonra bu kırıştan sonra da siyahlar şöyle düşünüyor olmalı. Tamam, atla fili değiştim ama beyazlara zayıf piyon yapısı bıraktım diye düşünmüş olabilir. Doğru. Burada beyazların zayıf piyon yapısı oluştu. Çünkü double piyon yapısı var. Bir de izole kalmış piyon var. Bunların korunması gerekiyor. Ancak diğer taraftan da fil çiftini beyazlara bıraktı. Fil çifti satrançta çok önemli avantajlardandır. Özellikle böyle etkili yerlerdeyken ki siyahın da bu tarafa rok yapacağını düşünürsek filler çok tehlikeli olabilirler. Bakalım nasıl gelişmiş oyun. Rok yapılmış. Beyazlarda rok yapıldı. Evet, merkezden sürüş gerçekleşti dediğimiz gibi. Şu analiz neden açılmış? <clears throat> Şimdi evet, bilgisayar buradan fil oynayarak kaleye saldırabilirsin diyor. O da olabilir. Ebrar kırmış. Yani kırmak da olabilir ama piyonla kırıldığında beyazların merkezi daha güçlü, siyahların merkezi daha güçlü bir piyon yapısı oluşuyor. Ama siyah atla kırmış ve buradan hem filini hem piyonunu istemiş. Ama bu çabuk kolaylıkla savunulacak bir tehdit olduğu için çok önemli bir şey değil ama burada piyonla alsa daha iyi olurdu. Kendisinin çünkü siyahların piyon yapısı burada bozuk kaldı. Yani beyazın piyon yapısı bozmuştu ama şu anda fil çifti var beyazın. Siyahın da <clears throat> kendi piyon yapısı da bozuk, beyazın da piyon yapısı bozuk. Böyle garip bir durum oluşmuş. Evet, güzel bir şekilde Ebrar savundu piyonunu. Vezir çıktı. Şimdi buraya tehdit oluştu. İkili tehdit, çifte tehdit diyebiliriz. Sadece birle koruyor beyazlar ve basitçe Ebrar bu tehdidi savurmuşsun. Tebrik ediyorum. Bu oyunda gayet iyi oynamışsın buraya kadar Ebrar. Şimdi bu sürüşle hem piyonu tehditten kurtarmış olduk hem ata saldırdık. At geriye dönmüş. Belki buradan, buraya zaten gelemiyor. At geriye döndü. Ve şimdi Ebrar yine bir hamlelerinde fikirler olması hoşuma gidiyor. Yani her hamlemizin, yaptığımız her hamlenin amacı olmalı. Buradaki amaç da hemen vezirle fili aynı çapraza yerleştirerek ileride filini C3'e getirerek vezire bir tehdit sağlamış olacak. Böylece fili hem daha güzel konumlanmış olacak hem de şaha daha kötü tehditler, daha tehlikeli tehditler oluşturmuş olacak. Evet, dediğimiz gibi gerçekleşti. Şimdi siyahın da vezirini tamamen savunma hattından çekmesi aslında tehlikeli. Çünkü şu anda iki fil de şaha bakıyor ve taşları hem atı hem fili hem kaleleri hiçbiri de kolaylıkla savunmaya yardıma gelemeyecek gibi duruyorlar. Burada Ebrar hızlı bir şekilde tehdit oluşturabiliyordun. Yani vezir E4 yaparak fil vezir bataryası oluşturuyorsun ve F7'de mat istiyorsun. Bunu önleyecek beyaz siyahın tek hamlesi var. O da G6. Şimdi ikinci bir tehditte geçebilirdim buradan. Bu kez de vezir E5 oynayarak siyah fille bir batarya oluşturuyorsun ve buradan iki karede mat istiyorsun. Ve bunu önlemenin de tek hamlesi var. O da piyon sürmek. İki piyon sürüldü. Bu sürüşten sonra rok zayıfladı. Aynı zamanda burada bedava bir piyon kaldı. Bunu alıp şah çekecektin. Ve sonrasında oyunu kazanmak çok kolay olacaktı. Çünkü şah savunmasız olduğunda bütün oyun planı çöküyor siyahın. Evet. Buradan sonra biraz oyunda plan bulamamışız galiba. At tehdit edildi ve o da kaçarak fili tehdit etti. Bu fili vermememiz gerekiyor. Bu hatlarda kalsa iyi olur. Fili geri çekmişiz. Daha etkisiz bir noktaya geldi. Taşlarımızı oynarken kaçmamız gerekiyorsa kaçarken de en etkili yer nereyse oraya götürmeye çalışmamız gerekiyor. Evet. Siyahlar biraz bunaldı. Galiba buradan bir havalı deliği açmak istedi ve fillerin saldırısını etkisiz yapmaya çalışıyor. Ama unutmayalım ki rok yapılan taraftaki her bir piyon sürüşü farklı zayıflıklar yaratır. Kaleler açık hatta geldi. Evet. Buradan saldırı planından Ebrar vazgeçip filler değişmek istemiş. Fakat bu değişimlerden sonra oyun eşitlenmiş. Avantajı kalmamış beyazların. Evet, şimdi at kaçtı. Şimdi şu hamleyi anlamamız lazım. Ebrar, sen burada piyon almışsın. Çok güzel. Bu piyonu almak güzel bir fikir aslında. Çünkü bu piyonu aldığımız zaman bu piyon geçer oluyor. Ve ileride vezir adayı. Ancak turnuvalarda da bahsediyorduk. Şunu mutlaka yapmamız gerekiyor. Rakibimiz bir hamle yaptığında o hamlenin amacını anlamamız gerekiyor. Şimdi at merkezden F6'ya gidiyor. Burada hiçbir şeyi tehdit ediyor mu? Etmiyor. Çok anlamsız bir hamle gibi duruyor. O zaman biraz daha geniş bakmaya alıştırmamız lazım kendini. At buradan buraya giderken aslında vezirin yolunu açtı. Sadece oynayan taşa bakarsak bazı hamleleri kaçırırız. Tahtada neler olup bittiğini anlamamız lazım. Acele etmememiz gerekiyor ki senin süren çok fazla. Bu sürede çok rahatlıkla siyahın ne yapmak istediğini anlayabilirdin. Buradaki tehdit filin alınması. Bedavadan fil almak istiyor ve fili kaybettiğin için de oyunda kayba giriyor. Çünkü taş kaybettik bariz bir şekilde. Burada artık oyun tamamen çöküyor. İki tane büyük hata yaptık ve oyunu kaybettik. Ama yine de bu oyunda gelişimin beni mutlu etti. Oyun gelişimini beni mutlu etti. Güzel geliştin, açılışı güzel geçtin. Taşlarını güzel yerleştirdin. Sonlarda biraz plan bulamadın. Biraz daha sakin olsaydın Ebrar, çok güzel bir maç olacaktı. Hatasız bir maç olacaktı. Harika gidiyorsun. Evet, şimdi sonraki maça geçelim.
Evet, şimdi Kerem'in maçına bakalım. Kerem beyazlarla Aysima ile oynuyor. Evet. Klasik açılış hamleleri biraz siyah piyonlarla fazla oynuyor. Açılışta piyonlarla çok fazla oynamamız gerekiyor. Evet, Kerem'in C3 hamlesi ileride D4'ü sürerek merkezi ele geçirmeye çalışıyor. Bir piyon hamlesi daha geldi. Fazla piyon hamlesi dediğim gibi açılışta geri bırakır ve saldırı altında kalmamıza sebep olabilir. Burada şah çekilmiş. Aslında şah çekmek çok da faydalı değil. Faydalı değilse de yapmaya gerek yok. Çünkü fili belki geri çekip burada baskıyı devam etmek daha iyi olabilirdi. Şimdi fil karşıya karşıya geldi. Şimdi kaç kez oynadığımız fille bir kez oynamış fili değişmek istemeyebiliriz. Evet, Kerem de zaten öyle yapmış. Değişmeyelim, ben almayacağım. Alıyorsan sen al demiş. O da aldıktan sonra kalenin önü açılmış. Bu güzel aslında, iyi bir avantaj sağlayabilir. Bu tarz değişimler güzel. Hemen bir tehdit yapıldı diye hemen değişmemiz gerekmiyor. Farklı yollar aramak güzeldir. Evet, merkezden bir sürüş gerçekleşti. At rahatsız edildi ve ama at F3'ten daha etkili bir kareye gitti. D4'e yerleşti. Şimdi fil çıktı, atı almak istiyor. Kerem ilgilenmedi. Alışlardan sonra beyaz biraz merkezde daha iyi kaldı, daha aktif kaldı gibi görünüyor. Biraz piyon yapıları garip ama eşite yakın bir konum. Evet. Yine piyon hamlesi. Ama alınamıyor tabii ki, arkada kale boşta, alınırsa kale düşüyor. At gelişim yaptı. Şimdi bu kırıştan sonra burayı da alabiliyoruz. Aslında şu merkez piyonu da alabiliyoruz. Bu çok güzel. Bu merkez piyonu alırsak çok güzel olabilir. Almamışız. Bunu kaçırmamak lazım aslında Kerem. Bu tarz alışlar önemli. Çünkü bu piyonu alsaydık merkezdeki piyonumuz çok daha güçlü olacaktı. Hareketli hale gelecekti. Oyunda etkili olacaktık. Fili geliştirmişiz. Ve o piyon korundu. Fırsatı kaçırmış olduk. Evet. Vezir piyonu istiyor. Bakalım nasıl korumuş Kerem. Evet. Güzel bir koruma yöntemi. Dolaylı yoldan koruyor aslında. Bakalım rakip almış mı? Rakip de büyük bir hata yapmış. Şimdi bedava piyon diye mutlaka düşünmek gerekiyor. Neden verdi acaba beyazlar bu piyonu? Çünkü kale hamlesiyle burada bir zaten hali hazırda tehdit oluştu. Ne bu tehdit? Tehdidin adı ne? Açarak saldırı. Yani biraz sonra bu fil oynadığında, herhangi bir yer oynadığında bu fil alınamaz hale gelecek. Çok güçlü hale gelecek. Çünkü kale şah çekmiş olacak. O zaman fil hiçbir şeyden korkmadan istediği taşı tehdit edebilir demektir. Ki vezir de bu hamleyi yaptığı için fil basitçe geliyor ve veziri tehdit ediyor. Hatta kalelerin bağlantısını koparıyor.
Vezir bu kaleyi alabilecek konumda ama alamıyor. Çünkü şah çekildi. Şahı koruyayım derken de vezir düşecek. Rakip de zaten burada terk etmiş. Kerem için kolay bir maç olmuş. Yine de güzel bir maçtı. Tebrikler Kerem. Şimdi sonraki maça geçelim. Şimdi Eymen ve Muhammed Akif'in maçına bakalım. Muhammed siyahlarda, Eymen beyazlarda. Evet. E4'e 5, at F3, at C6, fil C4, fil C5, İtalyan açılışı tamamen simetrik olarak devam ediyor. Roklar yapıldı ve piyon sürüşleri. Şimdi genellikle özellikle bu seviyelerde şu piyon sürüşleri faydalı olabiliyor ki filler gelerek atları açmaza almasın diye düşünülebilir. Bunlar yapılabilirdi. Piyon hamleleri yapılabilirdi. Şimdi ilk açmazı Eymen yapmış. Fili geliştirdi, G5'e yerleştirdi. Ata saldırıyor. Ama aslında burada güzel de bir açmaz oluşturdu. Veziri bağladı buraya. Çünkü vezir herhangi bir yere hareket ederse bu atı kırarak piyon yapısını bozacak. Rokun önündeki piyon açıldığı için şah da zayıflamış olacak. Şahın koruması zayıflamış olacak. Böyle bir amaç var. Tabi ileride at hamlesiyle de açmazdaki taşa ikinci kez saldırma fikriyle de güçlü tehditleri var. Tabi aynı şekilde siyahlar da yapabilir. Ancak şöyle bir şey var. Beyazlar bir hamle önde olduğu için ilk saldıran beyaz oluyor. O yüzden avantaj yine beyazda. Bu yüzden mümkün olduğu kadar çok fazla rakibin hamlesini taklit etmemek gerekiyor. Sonunda taklit eden taraf kötü durumda kalabiliyor çünkü. Evet, şuraya kadar hala her şey aynı ama dediğim gibi ilk saldıran beyazlar oldu. Belki hala da devam edilebilir karşılıklı ama genelde ben o tarz konumları beğenmiyorum. Şimdi buradaki piyon yapısını bozmak istiyor. Oo. Akif burada hamleyi kaçırmışsın. Çünkü siyahın açmaz fikrini tamamen kaçırmışsın. Bu atı oynayamazsın. Çünkü vezir arkada korumasız. Yani korumalı olması da fark etmiyor. Vezir kaybediyorsun. Vezirle fili değişemezsin. Buraya kadar Eymen güzel oynamışsın. Taş kazandın. Bir de atını da aldın geriye. Şu anda veziri aldığın için büyük bir avantajın var. Ama unutmayalım ki ne kadar üstün olursak olalım kazanılmış oyunlara dikkat etmemiz lazım. Kazanılmış oyunları kazanmak bazen zor olabiliyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. At geldi, filimizi istiyor. Tabii şu anda taş olarak üstün olan kişi taşları değiştirirse değişim üstün olan tarafa yarayacaktır. O yüzden siyahların ne yapması gerekiyor burada? Taş değiştirmekten kaçınması gerekiyor. Beyazlar da fırsat bulursa değiştikçe gücü daha da ortaya çıkacak. Oyun sonunda daha güçlü bir şekilde, daha rahat bir şekilde kazanacak oyunu.
Evet. Burada bu at alınmış ama şunu da unutmayalım Eymen. Burada bir hata yapmışız. Basit bir hata yapmışız aslında. Şimdi at buraya geldi. Bu piyona saldırıyor. Bunu da vezir koruyor. Şimdi bu kılıçtan sonra sen onu vezirle alırsan bu piyonu bırakıyorsun. Tamam, çok üstünsün. Bu piyonu almak sana oyunu kaybettirmez ama yine de ne olursa olsun en doğru hamleyi bulmaya çalışmamız gerekiyor. Evet, rakip de hemen ne yaptı? Aldı. Akif kaçırmadı bunu. Tebrikler. Şimdi kaleye saldırıyor. Kale atı geldiğinde evet buradan bir saldırı daha oluştu. Şimdi atlar şaha doğru yaklaştıkça daha da dikkatli olmak gerekiyor. Burada yani çok bakalım, evet öyle de oynanmış. Çok doğal bir hamle gibi görünüyor. At veziri istedi. Hemen kaçayım. Şahın karşısına getireyim. Güzel doğal bir hamle. Buradan saldırılar yaparım falan diye düşünüyorsun belki. İleride piyon falan süreceğim diyorsun. Ama buradan şah vezir çatalı var ki onu da gerçekten Akif kaçırmamışsın. Tebrik ederim. Şu anda bakın. Beyaz üstünken bu hamle yüzünden bir anda oyun siyaha döndü. Şu anda siyah daha üstün. Şimdi kaleye saldırılmış. Burada da aslında hemen file saldırmamız gerekmiyor. Burada bedava bir piyon bırakılmış. Bunu alabilirdin Eymen. Sonrasında kale zaten 7. yataya indiğinde çok etkili olur. Ya da siyahlar için 2. yatay. 7. yataya inmiş kale, buradaki piyonları süpürme tehdidi var. Şah tarafına büyük saldırılar oluşturabilir. Çünkü böyle geldiğin zaman bak burada ne biçim bir saldırı fikri oluşuyor. 3 taş birden saldırıyor. Sonra burası da isteniyor. Oyunu yine kazanca getirebilirdin. Buradan kaçırmışsın. Yani aynı taşla sürekli oynamak bize bir şey kazandırmaz Akif. Tamam. Geç, burada mecbur oynuyoruz ama bu nereye kadar gidecek? Evet, şimdi buradaki dediğim gibi yine saldırı 3'e çıktı. Korunması gerekiyor buradan tek çare. Onu kaçırmış. Burada da fil almış. Peki. Burada aslında kaleyle almak daha iyi Eymen. Sebebi de şu. Kaleyle alıyorsun, şah çekmiyorsun. Ama kaleyi oynadığında açarak şah çekeceğin için çok tehlikeli bir saldırı yapabilirsin. Üstelik kaleyi 7. yataya inme tehdidi var. Alışlardan sonra yine kaleye gelip yine açarak tehdit ediyorsun. Kaleyi herhangi bir yere oynadığında, örneğin sıra sende olsa kaleyi D7'ye oynayarak hem fille şah çekmiş hem de kaleyi istemiş olacaksın. Güçlü bir tehdidin olabilirdi. Buralarda daha dikkatli olmak lazım. Bu tarz hamlelerde hangi taşla alacağına karar verirken bir hesaplama yapman iyi olur. Evet, burada piyon aldı. Şah çektik. Sadece bir piyon aldık ama fil orada kaldı. Evet.
Evet, şimdi bu güzel bir hamle hemen. Bu kareyi tuttuk. İleride ve burada mat istiyoruz. Oo, Akif burada hamle kaçırmışız. Ve mat olduk çünkü fille alsan da artık acaba burada öyle bir şey mi oldu? Ha evet. Şöyle bir hesap yapılmış galiba. Akif'in kaçırdığı bu. Şimdi burada mat istiyor beyazlar. Ama Akif de ben onu fille koruyorum demek için yaptı galiba. Ama arkada bir kare daha var. Ve burada mat oluyor. Oyun yine fena bir oyun değildi. Büyük hatalar var ama. İki tarafında büyük hatalar var. Sonunda yine Eymen kazandı. Daha dikkatli olmamız lazım. Sürelere baktığımızda da 7 dakikaya 9 dakika. Yani oyun kalitesini düşüren şeyler bu kadar hızlı oynamak. Lütfen daha yavaş, daha hesaplayarak oynamamız lazım. Rakibin hamlelerini, planlarını anlamadan hamle yapmıyoruz. Evet, sonraki maça geçelim. Evet, son maçımız Ömer'le Polat arasında oynanmış. D4'te başlamış Polatlar, Ömer siyahlarda. Evet, taşların gelişimi güzel. Hemen bir baskı oluştu. Şimdi bu piyon alınmalı mı, alınmamalı mı? Almak çok mantıklı görünmüyor. Çünkü alırsak fil tempoyla taş alarak gelişeceği için almamak gerekiyor. Ömer de almamış. Fille vezire saldırmış atın korumasında. Evet, atı araya kapatmış. Şu anda otomatik doğal bir şey oluştu. Beyazın kendi isteğiyle açmaz oluştu. Bunu kırmaya gerek yoktu Ömer. Açmazdaki taşları mümkün olduğu kadar bekletelim ki rakibi sıkıntıya soksun. Şu anda at oynayamaz. Ne zaman oynarsa veziri alacağız çünkü. Sonuçta filin tehdit altında olmadığı için bunu kırman gerekmiyordu. Bu kadar aceleci olmaya gerek yok ve fillere bir tık daha değer verebiliriz açılışta. Atlardan daha fazla değer verebiliriz. Şimdi vezir tempoyla gelişmiş oldu ve buradaki baskı 2'ye çıktı. Buraya bir şey yapılması gerekiyor. Ömer piyonu bu kez almış. Ve bu sürüş de güzel. Bu piyonun ilerlemesi durduruldu. Filin yolu açıldı. Buraya kadar gayet güzel iki tarafta. Güzel oynuyor. Evet, bir açmaz daha fikri var. Bu arada beyazların fil çifti olduğunu unutmamamız lazım. Fil çifti avantajdır. Evet, yine kırmışız. Bunu yine kırmaya gerek yoktu. Yani bu değişimler beyazı daha çok rahatlatır. Bu tarz değişimler. Evet, bir açmaz da yine beyazlardan geldi. Karar vermiş. Burada değişimlerden sonra eşit bir değişim olmuş. Piyon yapısı biraz bozuldu gibi görünse de artık oyun sonuna geldiği için o kadar önemli değil. Çünkü merkeze doğru dağılmış piyon var. Gayet durum konum eşit gibi duruyor. Evet.
Şimdi bu sürüşte bakalım. Bu piyon alışından sonra buradaki piyonlar zayıflayacağı için fena durmuyor. Bu alışlardan sonra çok güzel hamle bulmuşsun. Ömer, tebrikler. Bunu direkt alsaydık çünkü piyon yapılarımız bu zayıf, bu zayıf, bu zayıf, hepsi zayıf piyon olacaktı. Onun yerine güzel bir hamle bulmuş. Kaleyi gelmiş ve bu piyonu kaleyle almak istiyor. Eğer kırış olursa şimdi fil düşecek çünkü. Onun kırmasına da izin vermiyor. Bu bakımdan güzel hamle. Şimdi fil oynayınca burada yine piyon almışız. Ömer burada kaleyle alsaydık çok iyi olurdu. Kaleyle alsaydık çünkü hem fil istiyoruz hem de piyon yapımızı bozmamış oluyoruz. Piyonlar birbirlerini koruyabilir halde kalıyorlar. Çünkü piyonla aldığın zaman artık bu piyonu diğer senin başka bir piyonun koruyamadığı için zayıf. Aynı zamanda bu piyonlar da başka bir piyon tarafından korunamıyor. Bu piyon da başka bir piyon tarafından korunamıyor. Ve zayıflıklar bunlar ileride başımıza bela olabilir. Evet. Tamam, sen benim piyonumu alırsan ben senin piyonunu alırım demiş. Değişim de o şekilde olmuş. Evet, kalelerin güçlerini birleştirmek iki taraf için de iyi. Siyahlar da beyazlar da kalelerin güçlerini birleştirdiler. Burada beyazların dikkat etmesi gereken bir şey var. Bir yanlış hamlede buradan mat olabilir. Havalandırması yok çünkü. Polat, bunu unutmamalısın. Değişirim demiş. Tamam, buradan şah çekilmiş. Ve kaçırmış. Şu anda yine konum eşit gibi ama bu iki piyon, bu bir piyonu yarıp geçerek geçer piyon oluşturabilir. Belki oradan bir avantaj sağlayabilir siyahlar. Taş değişimli. Oo, şimdi artık buna izin vermemeliydi Polat'ın. Çünkü izin verilmemesi gerekiyor. Bunun korunması gerekiyordu Polat. Bu piyonun mutlaka korunması gerekiyordu. Ya da buradan. Sonrasında belki böyle bir havalandırma açabilirdin. Şimdi bu alıştan sonra artık siyahlara oyun kazanç. Ömer güzel konuma getirmişsin. Ama burada piyonlar dikkatli sürüp tane tane hesaplayarak piyonlara kaptırmadan ilerletebilirsen ki bu çok zor değil. İki piyon ve kalenin yardımıyla ilerleyeceksin. Vezir yapacaksın. Veziri mecburen kaleyle kırmaya çalışacak falan. Üstün olarak kazanacaksın. Evet, ilk olarak bu piyonumuz istendi. Korumuşsun. Şimdi de kale buraya gelmiş ve sürmüşsün. Peki bu piyonu nasıl kurmayı düşünüyorsun? Bak, piyonları sürerken iyi düşünmemiz gerekiyor demiştim o yüzden. Şimdi kale geldi. Artık bunu koruma şansımız yok. Burada onun yerine bu sürüş yerine yine bu piyonu sürebilirdim mesela. Şimdi tekrar buna saldırırsa bu kez diğer piyonu destekleyerek hareket edebilirdin ya da kaleyle de koruyabilirdin. Sonra bunu sürüp daha rahat çıkabilirdin. Burada biraz hızlı oynanmış ve o piyon avantajını verdiğin için Oyun beraberliğe doğru gitmiş. Zaten o tek geçer piyon da orada verdiğin için oyun tamamen beraber dönmüş. Peki nasıl gidelim? İlerlemiş bakalım. Taşlar değişilmiş. Evet. Bir piyona bir piyon. Oh. Wow, burada çalıştığımız bir konu geldi. Bakalım Polat doğru oynamış mı? Şu anda konum berabere. Ama beyazların burada doğru oynaması çok önemli. Bakalım Polat'la bu konuyu çalışmıştık. Doğru oynamış mı? Ve ilk hamlesi doğru. Burada opozisyon olayı var. O pozisyonu rakibi bırakırsa beyazlar oyunu kaybeder. Siyahlar tabii ki, siyahların amacı ne? Bu piyonu sürüp vezir yapmak. Beyazların amacı bu piyonun vezir olmasını engellemek. Bunun da bazı yolları var. Şimdi evet, o pozisyon dediğimiz bu. Beyazlar, beyaz şah siyah şahın karşısına geldi ve aynı renk karedeler o pozisyon yapmış oldu. Piyon sürüldü. Piyonun karşısına geçildi. Piyon tutuldu. Burada beyazın yapacağı hamle çok önemli. Tek bir doğru hamlesi var. Evet, doğru. Hamle bu. Şahı geriye doğru F7 oynaması, F2 oynaması doğruydu. Çünkü siyahlar şimdi ona opozisyon yapamıyor. Çünkü kendi piyonunun üstüne çıkamayacağı için mecburen bu piyonu sürmek istiyorsa yani E4'ten veya G4'ten gitmesi gerekecek. Nereden gitmiş? G4'ten gittiğinde de beyazlar yine ona opozisyon yapıyor. Bu şekilde devam ediyor. Böyle mi devam etmiş? Evet. Aynı şekilde doğru oynanmış. Yine opozisyon ve sürüşten sonra şu anda siyahın çaresi kalmadı. Ya piyonu bırakacak ya da pat yapacak ki burada da pat olmuş. Bu hamleden sonra artık beyazın kural içinde yapabileceği hiçbir hamle kalmadığı için ve oyun berabere sonuçlanmış. Güzel bir final olmuş. Bu oyunda oyun sonunda özellikle beğendim. Uygulama güzel olmuş. Evet, bugünlük analizlerimiz bu kadar. Umuyorum ki bu analizlerimiz faydalı olacaktır. Lütfen çocuklar, dediğim gibi videolarımızı izleyin, analizleri dikkatle izleyin ve oradan dersler çıkarın. Son olarak videomuzu da beğenirseniz sevinirim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.